Selamlar sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. En son Tırsan'ın tanıtım videosunu çekmiştik ve oyuna ne geldi tahmin edin. DAF X D geldi. Geleli iki üç gün olmuştur ama ben müsait değildim. Bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Büyük ihtimal pazar gününe de atarım diye tahmin ediyorum. Evet, DAF X D gibi bir arkadaşımız geldi oyuna. Şöyle bir şeyine bakalım. Önceki gelen DAF X F'ti. Gördüğünüz gibi normal eski X F'in şunun bir yenisi de şu oluyor. Bu, e, babası, bu da dedesi. Şeyin, X F'in, şunun. Bu da onun şeyi, e, torunu mu diyeyim, kuzeni mi diyeyim, şey, şey torun diyorum, çocuğu mu, şey işte, yani küçüğü, yavrusu. DAF X D küçük bir araç. X F'e göre ön ızgara, hatta kabin bayağı alçakta, yani direksiyonun olduğu yer bayağı alçakta. Şöyle göstereyim. Bakın burada yüksekte. Şu lastiklerden hesap ederseniz yukarıda oturuyorsunuz. Şöyle bakarsanız ka-, kamera kaydığı için gene <laughs> aynı hizaya denk geldi de kamerayı değiştiriyor, bakın ileri geri falan yapıyor. Neyse, sonuçta alçak bir araba X F'e göre. Ee, ve çeşitlerine bir bakalım. Yani normalde şehir içi küçük kamyonlar, mesela bizim BİM kamyonlarıyla, bizim Atego'larla, Mercedes Atego'larla şey yapabilirsiniz. Aynı kategoriye sokabilirsiniz. Ama onun tabii ki de rigid şasisi, yani tandem olan değil de tır olarak geldi şu şekilde. üç farklı kabinimiz var. Ee, üç, şurada üç farklı şasemiz var normal. dört çarpı ikimiz var. Bu altı çarpı iki sanırım. Arkadan aks dönüyor, arka aks dönüyor. Bu da büyük ihtimalle çekerim şu bakayım. altı çarpı dört olabilir diye tahmin ediyorum. Yazmadığı için tahmin ediyorum. Şimdi üç tane kabin seçeneğimiz var. Ee, günlük kabinimiz, yani yatak yok. Yataklı yatak gördüğünüz gibi kabinden yukarıda bayağı. Mesela DAF X F'de, e, DAF şey DAF diyorum. <laughs> Yatak DAF X F'de aşağıda biraz daha. Şöyle göstereyim bak, dur bekle, sakin, yavaş yavaş gidelim. Bakın yatağın yüksekliğine, sen yerde oturuyorsun, yatak yukarıda. Bir de X F'e bakalım hemen. Bak şimdi gördün mü? Bak oturduğun yere bak, yatağa bak. Öbüründe yatak nerede başlıyordu? Şu benim mouse'un hizasında, farenin hizasında başlıyordu. Kabinin alçaklığını o şekilde de anlayabiliriz. Şimdi üç adet kabinimiz var. Dediğim gibi yataklı, yataklı ve yüksek. Yani kabinin üstü yükseliyor. İçeriden bakalım. Dolaplar geldi. İkinci bir yatak da geldi. Bir küçüğüne baktığımız zaman sadece tavan var ve bir tane yatak var. Bir de günlük kabine bakalım. Günlük kabinde de yatak yok. Şuraya isterseniz cam da koyabiliyorsunuz, değil mi? Bakalım. Evet, şurada küçük bir camımız da oluyor. Ee, burada güzel böyle bir alan yapmışlar.
Ardından kelebek camı koyabiliyoruz. Şöyle koltuğu da kıvırırsak tam bir şehir için minik, e, kamyon. İşte kamyon olması lazım ama tır olarak geldi. Olayın saçmalığı da bir tık orada. Şimdi, e, küçük kabinden başlayalım. Şöyle bir spoilerımız geliyor. Bir yükseği var, bir yükseği daha var. Dorseye göre özel ayarlayabilirsin. Tırsan dorsemi aldım. Gördüğünüz gibi hiç de uyumadı bence. Biraz daha küçük bir dorseye yakışabilirdi aslında. Kameralı seçeneklerimiz de var. Şöyle içeriden bakalım. Gördüğünüz gibi ayna yok, kamera var. Yan tarafa ayna gelebiliyor. Öndeki ayna kamera olabiliyor. Şuraya geliyor o da. O oraya gelince ekran da buraya geliyor. Normal X F ya. X F'ten bir farkı yok. Yani bir tek kabini küçük. Ha, tek farkı şey geldi. Heavy bumper geldi. Ağır yük şasesi, şase diyorum. Ee, yüksek tampon geldi. Arazi için, hafriyat için falan. Boyalısı da var. Bu normali, bu da yükseği. Altı vurmasın diye yani orada burada gezerken. Sonra ve mazot depomuz büyüyebiliyor. Başka da bir şey gelmedi. Şunlar kayar sinyal oldu. Şimdi göstereceğim birazdan, sürüş yapacağız. Kirkenes'teyim bu arada. Şu uzun zamandır sürüş videosu atmıyorum, atmıyorum. Dedim D A F X F'i tanıtırken Kirkenes'e gireyim dedim ya. Niye olmasın, kanalda da hiç Kirkenes videosu yok diye. Şimdi küçük kabinin iki tane iç mekan seçeneğimiz var. Birisi şöyle metalli, gümüşlü bir şey. Biri de tahtalı mahtalı bir şey böyle. Direksiyon olarak en çok istediklerimden bir tanesiydi. Oyunun ta kaç sene önce, beş sene, beş buçuk sene olmuştur. Çok özeniyordum siyah D A F direksiyonuna. Eski, eski D A F'ın siyah olması çok güzeldi. Onun siyah direksiyonu çok istiyordum ama yoktu. E, buna geldi ve benzer olduğu için çok da hoşuma gitti yani. Bunu kullanacağım büyük ihtimalle. Çok güzel duruyor çünkü. Şimdi bir Sleeper'a bakalım. Sleeper'da çünkü iç mekan da değişiyor. Bakın buralar gümüştü, şöyleydi. Buralar siyaha döndü. Bu da siyah oldu. Tam bildiğin işçi paket. Tam bildiğin Atego'da yarışır şu an Atego'yla. Şimdi bu kabinin spoilerlarına bakalım. Standart ama biraz daha şeye göre, e, günlük kabine göre yüksek ve dorsaya oturur bir spoiler'ı var. Hoşuma gitti. Mazot depomuz büyüyor. Mazot depomuz. Bumper bumper her şey aynı. Heavy mevi. Onda bir sıkıntı yok. Yani bir tek kabin büyüyor dediğim gibi. Bir de şaseler değişti. Şöyle bir şey geldi. Bakın bu sefer arkadan dümenleme değil de ortadan dümenlemeli oldu. Ama arkadan dümenlemelisi de var şurada bakın. Hem arkadan isterseniz kullanabilirsiniz hem ortadan. Böyle yaparsanız biraz şaseniz uzuyor. E, dorse geriye gidiyor. E, böyle normal standarttan azıcık uzuyor yani, çok değil de. Burada altı çarpı dört var. Burada da altı çarpı iki var büyük ihtimalle. Şu ikisi çeker. Şunu bilmiyorum çeker mi? Havada duruyor ama bilmiyorum. O, onun hakkında bir fikrim yok. Şöyle devam edelim biz. Şimdi en yüksek kabine baktığımız zaman en yüksek kabinde Şöyle bir, e, yakışan küçük spoilerımız var. Ve tekrardan dediğim gibi büyüye büyüye giden en yükseği de bu. Spoiler olarak en yüksek kabini bu. Ben büyük ihtimalle şunu kullanıyorum. Da şuna da yükseltilebilir de yükü dorsaya vurduğun zaman spoiler, e, yüksek kalıyor. O yüzden şunu kullanıyorum ki biraz hizalı dursun. Ben hiza seviyorum. <laughs> Mazot depomuz gene büyüyebiliyor. Onun dışında herhangi bir artısı eksisi hiçbir zımbırtısı da yok. Dediğim gibi D A F X F denilen arkadaş da bu kadar renk seçenekleri falan hep X F ile aynı şey. X T denilen arkadaş bu, karıştırıyorum. Her şey aynı. Bir tek şuralara şey ekleyebiliriz. Modifiye parçalarına bakalım. Buralar siyah oluyor. Dediğim gibi aynalar değişiyor. Burayı boyalı yaparsın. Burayı boyalı yaparsın. En aşağı bir tane şey eklersin. Aero artık na-, nasıl denir ona? Ee, rüzgarı böyle kırsın diye. Rüzgar aralara girmesin diye şöyle. Nasıl anlatılır ki şimdi? Anlatamadım da yani amacı, kullanım amacını şey yaptım. Ee, sonra neyimiz var? Güneşliğimiz var. Ön aynayı zaten kamera takmıştık. Yan aynamız orada. Şurada kelebek cam takabiliriz. Buraya iki bin yirmi üçün en iyi tırı seçilmiş. Tır ödülünü almış kendisi. Çok değerli D A F X D arkadaşımız. <laughs> Onu koyabiliriz. Şuraya da konuluyordu. Buraya niye koyamıyorum ya? Oraya da konuluyordu. Şuraya logo konuluyor. Bir küçük kabinde büyük ihtimalle. Dur bakayım. Küçük kabinde koyuluyor, değil mi? Evet evet tamam, bundaymış. Şuraya geliyor. Koymuyorum, çok da şey yok da ihtiyaç yok. Hani biraz şey gibi duruyor. Delik gibi <laughs> duruyor orada. Biraz delik varmış gibi duruyor. Rengini de değiştireyim tekrar. Önde birazcık şeyimiz var. Aynısını öne de koyabiliyoruz. X T yazıyor. Ve şunu değiştirebiliyoruz. Mesela üç yüz yazıyor ya şurada. üç yüz beygir araç bu arada. Gireceğim motorlara. Araç şu an üç yüz beygir. Şunu siyah yapabiliriz. Hani öyle bir detay. Detaycık. Şimdi motora bir gelelim. Aracımız iki yüz doksan dokuz beygirden başlıyor. Maksimum dört yüz kırk dokuz, dört yüz elli beygire kadar çıkıyor. Yani biraz düşük çünkü şehir içi aracı olduğu için motorlar düşüktür. Oyunun en düşük beygirli aracı şu anda bu oldu. Sanırım Iveco'dan sonra üç yüz on muydu, üç yüz altı mıydı? Bir en düşük oydu. üç yüze bu geldi şimdi. Ee, Mercedes'in en düşük motoru zaten dört yüz yirmi beygir, otuz beygir fark var arada. Hani bunun en yükseğiyle Mercedes'in en düşüğü arasında. Çünkü Mercedes şehir içi için değil şu anda hani. Ee, bu X D'yi D A F X F'ten küçük olsun diye getirdiler. Başka da bir göstereceğim özelliği yok diye tahmin ediyorum. Sürüşe geçebiliriz artık. Evet, şimdi şöyle D A F'ı da göstereyim. Yeşil yaptım. Kayar sinyali göstereceğim. Dur göbeği bir atlatalım. Evet, kısa bir telefon görüşmesi geldi de şurada durmam gerekti bu yüzden. Şöyle göstereyim hazır durmuşken. Ee, sinyallerimiz bakın gündüz ledleri, gündüz ledim diyeyim. Şeyler, normal ledler de sinyal olarak yanıyorlar. Hem led hem sinyal olarak. Ve arka sinyalimiz gördüğünüz gibi kayar sinyal. Şöyle frene de basayım.
Geriye de alayım. Bu şekilde bir far tasarımı çok güzel. Zaten önceki D A F'larla aynı, sadece kayar sinyal eklendi. Onun dışında bu şekilde kullanıyoruz aracı. Şimdi bir Kirkenes'e girelim ya. Artık bir Kirkenes yapalım. Arkada gelen giden yok. Kirkenes'e hiç video çekmedim herhalde ya. Çok girdim de bayağıdır giriyorum yani. Birkaç sene olmuştur. Kirkenes bayağıdır oynuyorum. Fakat hiç videosunu çekmedim. Bu arada chat'i ve isimlikleri kapatmak zorunda kaldım. Bayağı bir şey yapıyorlar. Hani ahlak bozuk çok insan var yani. Pek normal şeyler yazmıyorlar. Onun da videoda gözükmesini istemiyorum ben açıkçası. Dayı biraz genişten al ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Adamı sinir ediyorlar ya. Evet şimdi yeni D A F X D'mizle lan motor üç yüz beygir kaldı. Neyse. Boş dorseyi çeker diye tahmin ediyorum. Biraz yine zorlanıyor ya. Boş dorse bile olsa. Bu arada Kirkenes'in boş şeyindeyim. Öğlen girdim yani. Kimse yok şu an oyunda çok fazla. Gene trafik var da. Akşam girdin mi hiç ilerleyemiyorsun. Bildiğin tıkanıyor yani. Tıkanmasındansa böyle hafif hafif ilerlemeli. Güzel bir e, seyir olsun diye bu saatte girdim. Bakalım inşallah güzel olur diye düşünüyorum. Sürüş videosu da uzun zamandır atmıyordum. D A F sardı ya. D A F çok güzel. Dorsey'e de uydu. Şey bu aslında, bu D A F e, eski serinin D A F C F'si vardır. Bilenler bilir. D A F C F'nin aynısı, hatta X D'yi çıkartmadan önce kamuflajlı olarak görüntülenmişti bu. Ve insanlar şey diyordu, hani yeni kasa D A F C F diye e, haberlerde falan çıkmıştı. Adını değiştirdiler sadece. Aslında C F'nin yenilenmiş hali diyebilirsiniz. X F'in küçüğü C F eski seride. E, hepsini X serisine taşıdılar. Bir de X B'si var bu. X D'den de küçük X B var. Öyle küçücük bir şey. Hadi bu küçük, bu da bundan da küçük. Bildiğin C F serisi şu an sürüyoruz diyebiliriz. Şey, yani eski kasaya göre şey gitmiş. Bir cam böyle iki iki şey part cam vardı böyle. Aynanın oradan bölüyorlardı. Açılan cam küçülüyordu. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama C F serisi öyleydi. Dayı yoluna gir ya. Hepsini X D'ye taşımaları güzel olmuş bence. Bir de ben bir yerde durayım da şu camı kapatacağım. İnşaat sesi çok geliyor diye tahmin ediyorum. Yani gelmeye de bilir de. Tak tuk şak şuk. Evet geldim. Umarım sesler falan iyidir. Bir dört beş kere falan bir ses ayarı falan yaptım da. Şimdi bir çık gir mık gir bir şeyler yaptım da. İnşallah bozulmamıştır ya. Neyse bakalım, bir sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum. Dip sesi de bir çözemedim. Ya fışırtı geliyor ya bir şey geliyor. Az bir şey sesi ayarlıyorum. Bu sefer benim sesim az geliyor. Oyun sesini bastırıyor. Oyun sesini kısıyorum. Fışırtılar gene gelmeye başlıyor. Hiç anlamadım ya. Garip grup bir şeyler oldu. Şu Skoda'yı salalım geçecekse. Geçmedi. Dayı geç ya. Neyse. Geçiyor mu? Sola attı ama. Ya geç lan, Mercedes'miş. Ha geç. Ha. Arkamda biri oldu mu? Şey oldu, gıcık oluyorum. Sevmiyorum.
Mercedes'e adam vurduğu yere bak ya. Dükkan sahibi herhalde. <laughs> Şey, maden sahibi. Adam Merso'yla madene iniyor. Ben niye perdeli dorseyle iniyorum, orası ayrı da. Boş dorse bir de. Bakalım yükü varsa <laughs> yükleriz. Ya yüklü çıkmaz buradan ya. üç yüz beygir araba nasıl yüklü çıksın? Çok yavaş çıkar yani. Maden arabası değil ki, bu şehir içi arabası. Buna bim, bim kamyonunu vereceksin. Dağıtım yapacak. Bu arada arası kasabilir. Kirkenes normal yani. Bilgisayar kaldırmaz o kadarını. Allah sıfır gidiyoruz ha. Yani gelen de yok da. Neyse şöyle yapayım biraz. Ne olur ne olmaz diye. Evet, burada bir trafik başlıyor. Şimdi ilk köprü trafiğine geldik. Öttürmeyin kuzum, öttürmeyin. Şu trafikte kornaya basana sinir oluyorum ya. Tabii trafik kornaya basınca açılmıyor arkadaşlar. Önünüzde kimse uyumadığı zaman, boş boş durmadığı zaman basmayın. Mesela bu trafiğin en arkasındaysan kornaya niye basıyorsun ki? En öndeki adam seni duymaz zaten. Boşu boşuna gürültü kirli, başımız ağrıyor la. Kirkenes'ten bir ara onun için hiç oynamıyordum. Duruyoruz trafikte kornaya basıyor. Düt düt düt. Ne, ne oldu? Ne oldu? Neye basıyorsun yani? Basacaksa en öndeki bassın. Birini uyaracaksa. Bak. Şu mu basıyorlar? Tövbe tövbe. Adam deli ediyorlar ya. Selam veriyor desem selam da değil. Dayı aracımı çukura mı düşürdün? Ne yaptın ya? Eyvallah dayı. Evet. Bura biraz yanaşmış mı? Ne olmuş buraya? Biraz şu şeyden geçiyoruz. Torpaktan. Şu Scania'lı mı öttürüyor? Vallahi çakacağım ha. Aha. Allah'ım sen yardım et. Simlikleri de açamıyorum. Chat de kapalı. İnşallah bana bir şey demiyorlardır. Benim suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Treni de yüklemiş. Çinlilerden nefret ediyorum ya. Hiç sürmeyi bilmiyorlar. Alıyorlar altmış ton tren. yetmiş ton tren. Sürmeyi bilmiyorsan niye alıyorsun canım? Bilmediğin şeyi niye yapıyorsun gülüm? Çok takan var öyle Çinlilerden. Bir Çinliler, iki maalesef Türkler çok bozuyorlar oyunu. Yani Türkler dediğim yaşı küçük olanlar. Makas atıyorlar, dön- döndüremeyenler var. Oradan buradan vura vura geçenler var. Ç- Çok küfür ediyorlar özellikle. Küçük arkadaşlarım izliyorlarsa hoş bir şey değil yani. Belki havalı olduklarını falan zannediyor olabilirler.
Yani bayağı bildiğin küfür kıyamet. Chat'i şu an açsam var ya. Yani ne ana kalır, ne bacı kalır, ne teyze kalır. Oyun arkadaşlar ya, o kadar şey yapmanıza gerek yok. Birine bir şey sinirlendik, sinirlendiyseniz eğer oyunun rapor sistemi var, raporlayın. Yani hatası varsa zaten ban yer adam. Chatten küfür etmenize gerek yok. Yani küfür güzel bir şey değil. Hoş bir şey değil. Havalı gösteren bir şey değil. Neyse. Aman dayı. Aman dayı. Bak ya. Arkamdaki Çinli mi basıyor acaba ya? Sesi de anlayamıyorum ki nereden geldiğini. Alın size Kirkenes. Bir Kirkenes videomuz eksikti. O da olsun dayı. Dayı kaçırdın arabayı dayı. Karşıya yol versek mi diyeceğim de. Neyse ben bir geçeyim ya. Zaten iki kişi kalmışız la. Arkada, arkadan iki kişi sonra geçerler. İki kişi kalmış. Sıkıntı yok. Ee, orası tıkanmaz inşallah. İki kişi kaldı la. Arkadakinden atlarsınız hemen ya. O gelmeden. Dafxd alan yok mu ya benden başka? Bir ilk çıktığı gün doluydu buralar. Şimdi yok herhalde. Şimdi bir tek ben varım. Bir iki kişi daha vardır belki. Çekmiyor la. Boş dorseyi çekmiyor la. üç yüz beygirdir. Genelde Scania ağır yük, Scania ağır yük. Hepsi birbirinin kopyası. Bir tek renkleri değişiyor. Lan ne oluyor la, ne oluyor la? Oo, önde kıyamet var. <laughs> Biz sakin sakin gidelim. Hatta yokuşta mokuşta durdum mu ben diferansiyeli açacağım. Manuele almam ya. Manuelle yük olsa manuele alırdım. Çünkü otomatikte yüklü çekmiyor. Vitesleri atamıyor. üç ile zor çıkarken dörde atıyor bir anda yokuş yukarı. La üçlen zor çıkıyorum zaten. Niye dörde atıyorum bir de?
Aa, Dafxd bak. Eyvallah. <laughs> Adamsın la. Şöyle yapsam sesim değişti mi acaba? Hiç bilmiyorum ama şu an bir şeyler deniyorum. Neyse, umarım sesim iyidir. Deep ses için de kusura bakmayın bu arada. Bir fısıltı mısıltı bir şey gelir. Bir tane daha Dafxd geliyor. Ya, yakışmamış. Yakışmamış hocam. Benden de yalan yok. Bak çekmiyor. Boşsun boş boş. Vitesi atmıyor. Boşa alıp tekrar vitese taktın mı vites atıyor otomatikte bu arada. Ben şu diferansiyeli kilitleyeyim şurada. Biraz daha yavaşlasak kilitlendi, tamam. Ne olur ne olmaz. Hadi canım, hadi canım ya, hadi canım ya. Niye durduk ki biz? La boşla o bekçi nasıl gidemiyor la, boşla boşla. Boşla boşla <laughs> oğlum boşla. Arkadan altmış bir ton trenle geliyor adam la, boş gidemiyor la. Bilerek mi yapıyor ya? Bir de sekiz çarpı dört almış. Evet, boş vakitte girelim dedik de ilerinin trafiği de var bayağı. Biri aşağı düşmüş lan. Bir aşağıda biri var. Uçurumda. Göremedim. Dur sıfırla bakarız, duralım da şurada. Aşağıda biri var. <laughs> Ben dedim oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Keşke yanımda biri olaydı da sohbet muhabbet ede ede gideydik. E olmadı. Sağlık olsun. Gelen yok, giden yok. Tek başımıza kaldık eski günlerdeki gibi. Kendisinin içine gireyim de videoyu bitiririm. Çıkmam büyük ihtimalle. Tanıtım videosu diye girdik, Kirkenes'e daldık. Dayı oha dayı ya. Dayı gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, oraya da vurmazsın dayı. Dayı kocaman yer dayı. La yürü la. Tamam la, öttürme la. Niyeyse bir anda Ankaralı kişiliğim çıktı ortaya. <laughs> Ha ben gelince yürü zaten.
Dur dur da ben gelince yürü. Aynen. Aynen Johnny. Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun dayı? Vur vur vur. İçimden geç geç. Bir ara şey gelecek ama ya. Oha oha yuh çüş. Zıkkımın dibi. Adam içimde spawn oldu ya. Bana ne oğlum, yol benim. Allah Allah. Çık içimden ya. Adam içimde doğdu. İçimde içimde. Kime korona basıyla? Benim ne suçum var oğlum? Benim içimde doğdun ya. Evet dayı, dağdan taştan dönüyorsun. Güzel güzel kafalar. Hoplaya zıplaya. Ne yapmış la arabaya bu? Oha dayı. Allah Allah. Onu oraya nasıl vurdun ya? Kaydı mı, ne yaptı o? Frene bastı, retarder mi çekti, bir şey yaptı, kaydırdı dorsayı. Dayının virajlarda sıkıntı var. Evet, şimdi şurada böyle bir gariplik var. Şu an Norveç'teyiz. Birazdan Rusya'ya gireceğiz. Sonra tekrar Norveç'e gireceğiz. Yani firma, e, bu Stein firması Norveç'in içinde. Fakat oraya girmek için Rusya'dan geçeceğiz. Şimdi nasıl olduğunu anlatacağım. Zaten map'te bayraklardan görüyorsunuzdur. O dönüş yolu Rusya'ya ait. <laughs> Ama firma Norveç'e ait. Norveç, Rusya, Rusya, Norveç. Aynen. Norveç, Rusya, Norveç. Ya niye iki kere Rusya dedim? Şimdi bakın gidelim. Şu an Norveç'teyiz. Kirkenes de Norveç'teydi. Norveç'ten, Kirkenes merkezinden çıktık. Şimdi Rusya'ya gireceğiz. Rusya'dan çıkacağız. Norveç'teki firmaya gireceğiz. Ben de damlayayım şuraya dayı. Bu trafik ne ya? Şu, şu aradaki virajlar Rusya'ya ait. Şu köprüden basma kornaya, basma kornaya. Şu aradaki virajlar Rusya'ya ait. Şu köprüden sonrası Köprüden <laughs> sonrası Norveç'e ait tekrardan arkadaşlar. Yani şu an Rusya'ya gireceğiz. Yani bu nehrin sağı Rusya, solu Norveç. Şu anda nehrin altımızdan geçiyor değil mi? Aynen, Norveç'teyiz. Öyle bir sistem. Ne zaman köprü desem bu arkadaşın kornaya basması peki? <laughs> Allah Allah. Bak ya, vura vura geçiyor adama. Önceki de geçti, hiç vurdu mu? Allah Allah. Orada tabela var, adam ne yapsın? Geçer dayı, abartma. Hadi gel de geçek la, hadi la, hadi la. Alo. <laughs> Ya. Basma basma. Evet, şu an Rusya'dayız. Köprüye geldik. Norveç sınırına geldik. Ve köprü boşsa inşallah Norveç'e gireceğiz. Boş. Dön dayı, dön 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 dön. Biraz daha içeriden alaydın ya, olmaz öyle. Ve Norveç'e giriyoruz. Norveç'e girdik. Bu ne saçma bir şey oldu ya. Evet, şu an Norveç'teyiz. Rusya'dan Norveç'e geldik. Dünden bugüne. Kaç saniyede ülke değiştik bak, gördün mü? Evet, şurada duralım ya. Şurayı mı? Burayı iyi, tamam. Evet arkadaşlar, çok gürültü var. Bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Çok gürültü var ya. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bağırıyorum. Dayı motoru bağırtma. Motoru bağırtma. Motoru bağırtma. No collision ama yine de gerçekçilik olsun ya. Geç dayı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dayı sen oradan dönemezsin.